Asiye sen haftalık mı alacaksın aylık mı konuştun mu?
Aylık diye konuşmuştuk. Ama ilk ay 100 lira kesilecek ha, avans almıştım ya.
Ha biliyorum onu biliyorum zaten. Notunu almışım. Sevgi teyzenin hesabından düşmüşüz.
Ne hesabı? Neden bahsediyorsunuz siz?
Sevgi teyze bizim sana borcumuz var ya. İşte elimize para geçtikçe ödüyoruz sana. Onun hesabını tutuyorum. Karışmasın hesabımız diye.
Aferin sana Cüneyt'ciğim. Senin ilkokulda da bütün defterlerin düzenliydi böyle. Ya seninki de kargacık burgacıktı ama zamanla düzelttim vallahi sen de.
Yapacak bir şey yok. Tanrı misafiri teyzenin bile seni daha çok sevenini buldun ha.
Ben de şeytan diyor arkadan. Olayım bu benim.
Alo Doruk.
Günaydın canım sevgilim. Müsait miydin?
Günaydın. Okula gideceğiz birazdan, bir şey mi oldu?
Şu akşam konuştuğumuz Tolgalar okulu alırsa sizin bursunuzun kesilme ihtimali kafama takıldı da. Okuldan önce babamın yanına gidip buna engel olmanın bir yolu var mı diye konuşacağım.
Çok teşekkür ederim. Yani hepimiz adına çok sağ ol.
Rica ederim canım sevgilim. Hem ayrıca senin bursunun kesileceği gün benim de akademik hayatımın sonu olacağı için... Yani senin olmadığın bir okula gitmeyi reddedeceğim için babam belki bir şeyler yapabilir. Ama bakalım işte.
Tamam. Çok öpüyorum şimdi seni, okulda görüşürüz.
Tamam, ben de çok öpüyorum. Dikkat et.
Doruk babasıyla bizim şu burs olayını konuşacakmış. Ne oldu ya?
Kirayı ödeyebilmemiz için bugün 4 tane özel ders vermem lazım. Ki bu da imkansız. Ne yapacağız hiç bilmiyorum ya.
Ben biliyorum. Bunları satabiliriz. Işıklı ayakkabı giymeyen bir sürü çocuk var. Ben de giymem.
Çok sağ ol abicim ama biz ablanla bir şekilde halledeceğiz. Ama biliyor musun? Düşünmem bile bizi çok mutlu etti. Ama eğer olur da halledemezsek arkamızda sen varsın. Bunu biliyoruz.
Tabii ki varım. Zaten biz bir aileyiz.
O ailenin içinde ben de var mıyım?
Tabii ki de var. Sen benim en sevdiğim Sevgi teyzemsin.
Aybike bak onu oradan çakamazsın. Ağacın arkasına gel. Gel. Gel kızım buraya.
Ha, buradan mı?
Ha evet bak kaldır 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 kaldır. Ha yukarı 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 ha.
Buraya mı?
Ha oraya çak. Çak kızım çak.
Bu ne ya? Ne oluyor burada?
Siz tarafınızı seçtiniz. Aa, bundan sonra birbirimizin yüzünü görmeyelim diye aramıza sınır çekiyor.
Sen de buna yardım ediyorsun yani öyle mi Aybike?
Bunda şaşılacak ne var Asiye, annem haklı.
Kış, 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 kış! Şu tavukları da söyleyin sakın bu tarafa geçmesinler. Bundan sonra isteyen istediği ahlaksızla görüşebilir. Kimsenin kimseye verecek hesabı yok artık.
Ne oluyor burada?
Yengem aramıza sınır çekiyor. İki taraf birbirinden ayrı olacakmış böylece.
Yani ben bir daha o tarafta oyun oynayamayacak mıyım?
Oynayamayacaksın Emel'im. Sen geliyorsun burada oynuyorsun, ablan da gidiyor o yuvamı yıkan ahlaksız kadının yanında çalışıyor. Eski saf Şengül yengeniz yok artık.
Saf diyor bir de ya.
Üzülme ablacığım sen, tamam.
Boş ver abicim. Yengem işte sinirlenince garipleşiyor. Deli de geç. Deli deli boş ver.
Gel kızım gel. Deli bu bence, deli.
Anne ben gidiyorum, çantamı hazırlayacağım ya.
Geç kızım. Eline sağlık. Aslan kızım benim.
Okula birlikte gitmiyoruz herhalde.
Yani bilmiyorum da çok da sorasım yok.
Ben de sormam zaten.
Hadi çantaları alıp çıkalım ya.
Madırım, bu ne böyle Berlin duvarı mı kuruyor? Hayırdır?
Ha, esprik mi yaptın şimdi sen? Çok mu komiksin Oğulcan? Oğlum sen daha işin ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Bu saate kadar her şeyi alttan aldım. Artık hiçbir şeye müsamaha gösteremem.
O Gönül denen kadından para almaları, onun için çalışıp onun yanında olmaları resmen annemle babamın arasını bozan kadına yancılık etmek gibi bir şey olacak.
Allah ne diyeyim bilmiyorum ama ben sizin böyle hissettiğiniz gibi bir şey hissetmiyorum he. Söyleyeyim. Herhalde ben böyle farklı bir açıdan yaklaşıyorum olaya.
Oğulcan başlatma şimdi senin açına. Benim derdim başımdan aşkın. Acım benden büyük.
Boşanma mahkemesi var bugün, öyle boş boş ağzını açma.
Ha. Madırım, biz de gelelim mahkemeye.
Yok oğlum gerekmez. Zaten 5 dakika sürecek, sonu belli. Ha çocuklar siz okulunuza gidin. Allah zihin açıklığı versin.
Hadi gidelim.
Ben bir yere uğrayacağım ilk önce.
Ya bir dur, nereye uğrayacağım?
Kırtasiyeye uğrayacağım.
Ya tamam da neden? Hayırdır rüyanda böyle kokulu silgiler falan mı gördün? Ne oldu?
İlla alnımı mı yazmam lazım Olcan? Beraber yürümek istemiyorum işte.
Ha, tamam da bir dur, bir dur ya, bir dur.
Hadi Asiye gidelim biz hadi.
Aynen hızlı hızlı gidelim.
Lütfen siz de durun ama bak bu şekilde olmaz ya, çok saçma ya. Bir durun, bir bekleyin.
Saçma. Saçma. Herkesin her yaptığı çok mantıklı, benim isteklerim saçma, öyle mi?
Aybike bizim yaptığımız her şeyin bir sebebi var. Yani biz kimsenin canını sıkmak istemiyoruz senin gibi.
Benim de hoşuma gitmeyen, canımı sıkan şeyler karşısında tavrım gayet net.
Evet tavrın gayet net. Aferin.
Ben gidiyorum, geliyor musun?
Geliyorum. Ben gidiyorum, okulda görüşürüz o zaman. Burama kadar geldi ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.